Hah.
E, Somer Şef ve Mehmet Şef'in açıklamaları, Türk mutfağı ve Türk mutfağının yapılan ya da yapılmayan P R'ına dair bir tartışma gündeme oturdu. Somer Şef geçtiğimiz günlerde e, bir YouTube programında Caner Özyurtlu'yla Loş Sohbet programında bir açıklama yaptı. E, Türk mutfağının P R'ı yapılmıyor diye. Mehmet Şef var.
İlk onda değil dedi. İlk onda değil dedi. Ben de ben de Candaş Tolga Işık'ın az önce konuştuğum programına çıkacağını öğrenince bunu sor dedim.
Aynen.
Onu sordu. O da güzel, tatminkar yanıtlar verdi. Ee, ilk başta ya acaba biz mi yanlış biliyoruz? Çünkü bizim bildiğimiz işte Çin mutfağı, Fransız mutfağı, İtalyan mutfağı, Türk mutfağı veya Türk mutfağı, İtalyan mutfağı. Hani kimilerine göre üç, üçüncü kimilerine göre. Yani tabii, tabii Türk mutfağı dediği Ottoman Kitchen yani.
Ama bu bizim bildiğimiz dışarının algısı mı?
Ottoman Kitchen.
Tabii.
Ama şöyle daha yani bunu ben dışarıda bir yerlerde falan da okumuştum yani. Daha öyle kimilerine göre dünyanın dördüncü büyük mutfağı kabul edilir falan gibi bir İtalyan mutfağıyla ilgili bir kitap okudum. Hani üçüncü, kimilerine göre üçüncü, kimilerine dördüncü kabul edilir falan diyor. İşte üç kim işte sayıyor orada Türk mülk falan diye. Ama e, Somer Şef diyor ki mesela birinci mutfak kim diyor? Çin mi? Fransa mı? E, kime göre yani? Böyle bir sıralama yok bir kere diyor. Ama orada Mehmet Şef'in Mehmet Şef'in çok doğru bir lafı var.
Evet.
Dışarıya git diyor, yurt dışına. Çin restoranı mı? Tayvan restoranı mı? İtalyan restoranı mı dışarıdan anlarsın diyor. Kapısına baktığın zaman anlarsın ne restoran olduğunu. Türk mutfağının böyle bir kimliği yok diyor. Bu doğru. Bu doğru.
Evet.
Yani biraz Türk mutfağı özellikle yurt dışında kebap ve döner üzerine.
İşte o işte P R meselesi aslında abi. Sen hani düzgün satarsan.
Yani o kötü. Yoksa Türk mutfağı dediği şey kebap, lokum ve dönerden ibaret olmadığını anlatmak için çok ciddi P R'a ihtiyaç var. O Amerika'da güzel, New York'ta falan güzel Türk restoranları var. İngiltere'de bilhassa çok var. Almanya'da çok var. Ee, işte sulu yemek yapan, yani tencere yemeğidir abi. Yani Türk mutfağının özelliği tencere yemeğidir. Yani kebaplar, ızgaralar elbette de yani tencere yemeği çok dünyada çok fazla olan bir şey değil. Sen de iyi bilirsin.
Tabii.
Ee, biraz Çin mutfağında tencere yemeği vardır, biraz da bizde vardır. Yani bir kere Altın Hilal'de, Mezopotamya'da Anadolu coğrafyası oraya en yakın yer. Yani tarımın başladığı yer bizim buralar. Dolayısıyla yemeğin başladığı yer yani aslında. Yerleşik yemeğin başladığı yer yani. Ee, ama işte tanıtım konusunda baklava bile Yunanlıların eline gitmiş olabilir. Mesela Amerika'da diner'lar, bu hani insanlar gider e, otururlar ya, çok filmde görürsünüz böyle kahve söylerler filan.
Evet. Hı hı.
Diner'ların özellikle New York bölgesindeki büyük çoğunluğu Yunanlıların. Ve adam mesela kavun peynir satıyor.
Tabii gir içeri bizim, bizim mutfağımızdan şeyler orada.
İşte Grek, yani kavun peynir, kavun peyniri çok net bir, bizim çok iyi bildiğimiz bir lezzet. Ee, işte ama Yunan mutfağı diyor. Baklava satıyor, Yunan mutfağı diyor. Efendim e, Grek kafe diyor.
Yani senin yok öyle bir şeyin. Dolayısıyla bir mutfak kültürünün kesin oluşması lazım. Çünkü çok gelişecek bu, bu sektör. Ee, buna çok kafa yormak lazım. Bir de bizim turist, abi bak turistik bölgelerimiz neresi bizim? İstanbul'a gelen turist nereye gidiyor? Sultanahmet'e. Değil mi?
Evet.
Yani tarihi yarımadaya.
Tarihi Yarımada'ya gidiyor.
Yiyebileceğin, bak, yiyebileceğin en kötü döneri orada yersin. İstanbul'un en kötü döneri nerede?
Evet.
Sultanahmet'te. İstanbul'un en kötü döneri Eminönü'nde. İstanbul'un en kötü köftecisi nerede? Mesela işte Topkapı Sarayı'nın orada filan. Niye? Oralara abi böyle, oralara çok güzel restoranlar açılması lazım.
Tabii.
Yani zamanında orada e, birilerinin aldığı büfelerle falan olmaz bu işler. Orayı komple yenilemek lazım yani.
Ama işte bu zaten işin o tarafı da bir kültür. Kültür sadece aslında yemek tüketimi ve üretimi değil yani. Hani, e, hani aynı çünkü bizde de oluyor.
Tabii tabii tabii. Çok doğru. Çok doğru.
Bir yer turistik diye gitmiyoruz abi. Yapmıyor muyuz?
Tabii abi.
Gittiğin tatil belgesi ya da seyahatte.
Yani mesela İstanbul'un yani adam adam döner yiyecekse adam İstanbul'un en iyi dönercileri kim işte beş tane altı tane var. Kardeş siz buraya açacaksınız diyeceksin. Buraya açacaksın. Yani turistik yerlere sen dönerci açacaksın. Mecbursun yani buna. Sen ona destek vereceksin. Bunun başka çaresi yok.
Evet.
Bu şekilde bir teşvikle olur bu işler. Yani başka türlü olmaz. Öyle düşünüyorum ben ama ee, yani Avustralya gibi bir yerde Türk mutfağı açmak, hani çok uzak bir coğrafyanın mutfağını açmak. Yani Türkiye'de Avustralya mutfağı açsa gider misin abi? Veya Vietnam mutfağı açsa gider mi? Bak ilgini çeker veya çekmez yani.
Evet.
Orada, orada öyle bir restoran açmış şefin, Somer şefin tespitine biraz dikkat etmek lazım. Ben önce bir şey yaptım. Bence biz yanlış mı biliyoruz? Hoca mı yanlış biliyor? Şef mi yanlış biliyor dedim ama sonra açıklamasını e, izleyince ikincisinde hak verdim vallahi. Sen ne diyorsun?
Abi yok, ben de kesin katılıyorum. Yani işin P R tarafında bence çok ciddi bir sıkıntı var. Ee, yani şimdi yurt, e, bizde aslında her bölgenin, her şehrin kendi mutfağı var neredeyse abi. Yani Yunanistan'a git ama bizim mutfağımızdan çıkanları kendi ürünü gibi pazarlıyor. O bile bir adam kendince doğrusunu yapıyor abi. Evet, bizim de onlardan aldığımız şeyler var. Ama ne bileyim hani biz Yunan mutfağı, İtalyan mutfağı, İspanyol mutfağı kendi içinde
İspanyol mutfağı diye bir mutfak yoktu. Ama işte bu Bask bölgesini gastronomi başkentine çevirdiler. Ee, bak, ve, ve Bask, Bask mutfağı diye bir şey oluştu ve gastronomi turizmi başladı yani.
Evet, orası da enteresan ama bayağı. Füzyon mutfağı.
Bizim de benzer şeyler yapmamız lazım. İspanyol mutfağı diye bir mutfak yoktu abi. Yoktu yani.
Evet. Tabii.
yirmi senede yaptılar bunu.
Abi işte zaten orayı bence Gaz-, Bask mutfağı hikayesini bir paket olarak tasarlamış İspanyol hükümeti.
Tabii.
Orada zaten bir Guggenheim Müzesi diye çok ünlü bir müze var. Gastronomi yani gerçek anlamda yapıyor.
Abi iki yüz elli gün yağmur yağan bir yerdir Bask biliyorsun.
Tabii.
Yani turistik falan değildir. Millet oraya Magri- şeye gider. İşte Endülüs'e gider veya sahillere gider yani. Barcelona'ya falan giderdi. Adam ulan bu kuzeyi ben ne yapayım dedi.
Tabii.
Turist yaptı herif işte. Turistik yaptı işte. Gastronomi turizmi. Yaptı bitti işte. Yılın üç yüz altmış beş günün iki yüz altmış beş günü yağmur yağan yere ee, Başka bir şey yaptı yani. Dediğin doğru.
Evet. Ee, Kanye West lüks kaçamaklardan, ihtişamdan ve kameralardan çok yorulduğunu açıklayarak artık eşi Kim Kardashian aynı yaşamıyor açıkladı. Ee, tabii Kim Kardashian da kameraları ve gözünde olmayı seven bir ablamız. Hem de her şeyiyle adamı etmiş artık.
Bu bahanelerin, bu bahanelerin hastasıyız. Bu bahanelerin hastasıyız ya.
<chuckles> Ne şeyi, e, bir dakika kimin yani Kanye West kılıf mı uydurmuş? Arazi mi oluyor diyorsun abi?
Abi aynı evde yaşamayacağım artık. Ben başka yerde yaşayacağım falan. Daha sakin bir hayat istiyorum. Yani güzel muhabbet, güzel mesele.
Halbuki eve gidip PlayStation falan oynayacak değil mi aslında?
Aynen. Tabii güzel mesele.
Dur, dur. <chuckles>
Yersen, yersen PlayStation oynayacak.
<chuckles> Abi bence haftanın haberi sıradaki haberimiz.
Evet.
Ee, İstanbul'da kapalı olması gereken kahvehane, ama gerçek mi değil mi bilmiyorum. Zaytung haberi mi onu da bilmiyorum.
Gerçek, gerçek, yok gerçek haber. Gerçek haber.
İstanbul'da kapalı olması gereken kahvehanede okey oynarken yakalanan kişiler para cezasını kimin ödeyeceğini belirlemek için okey oynamaya devam etti.
Haftanın adam gibi adamlarında bugün.
Ya inanılmaz.
Abi yancıya bir şey, yancıya bir şey var mı acaba ya yancıya?
<chuckles>
<chuckles> Sen mesela oradaki polislere veya bekçilere abi siz de işte biraz Fanta için, oralet için, bir şey için hesabı kaybeden ödeyecek falan gibi bir durum var mı acaba?
Hayır, o şey, yandaki karede de bu arada polisler de sanki bütün o hikayeye dahil olmuş.
Çok güzel.
Hadi oynayın biz de hesabı tutuyoruzculuk yapıyormuş gibi.
Ama şöyle bir şeydir muhtemelen o. Son iki el filandır. Tamam mı? Abi zaten bitti yani. Burada hesap kime kalacak ona bakacağız filan diyorlardır. Bekleyin şunu bir atalım filan demişlerdir yani. O güzel güzel.
Abi evet de yine de der misin sen öyle bir şey?
Çok iyi.
<chuckles>
Dersin abi. Dersin polis olsam anlayışla karşı hadi abi son bir el yapın derim. Nasıl?
Polis de tabii orada.
Yani nasıl cezayı kessin biriniz ödeyeceksiniz.
<unintelligible>
Abi işte dur şu şunu ödeyeceksin filan diyecek.
Biz de yiyelim içelim.
Tamam mı?
Bize de iki oralet, iki çay, iki tost diye <chuckles> onlar.
Tamam. Abi biz de o sırada bir oralet içelim. Fanta söyleyelim falan diye. <chuckles> Öyle bir şey olmuştur abi ne bileyim yani.
<chuckles>
Ama güzel muhabbet. Çok e, polis de buna izin vermişse ki ben olsam verirdim.
Çok
İzin vermişse tebrik ediyorum.
Evet, oyuncu, e, Burcu Biricik'in bir açıklaması, e, magazin basınına yapmış herhalde. Küfür etmeyi seviyorum, enerjisi güzel, zamanlaması çok mühim. Haddini bilerek kime ne küfür edeceğini bilmek çok önemli. Kuralları var, onlara uyduğun takdirde yapıştır gitsin. E,
Burcu Biricik'i tebrik ediyorum. Ben de çok severim küfür etmeyi.
ben, ben, ben de katılıyorum. E, yerinde, tadında, toplum içerisinde olmadan, gerek kendi içinde gerekse, e, o küfürü, e, savurabileceğin arkadaşınla o samimiyet içerisindeysen bence güzel bir şey.
Tabii. Yıllar evvel rahmetli Süleyman Demirel'le T R T'de bir röportaj yaptılar. Küfür eder misiniz diye sordular. Çok ederim dedi. Hem de dedi yakası açılmadığın <laughs> küfürler ederim. Hayatta duymadığın küfürler ederim filan dedi. O yüzden küfür rahatlama yöntemidir. Burcu Biricik de ediyorsa kendisi böyle hani bir Barbie bebek olmadığını göstermiş kendisi. Kendisine katılıyorum. Tebrik ediyorum.
Evet, ben de açıklamaların altına imza atıyorum.
Ve doğru, küfür etmenin de kuralları vardır.
E tabii yani nerede, <chuckles> nasıl, kime söylediğin tabii bayağı değişkeni var aslına bakarsan ya. Biraz karışık bir formül.
Tabii.
Boston Dynamics geçtiğimiz günlerde e, yılbaşını kutlamak için bir video yayınladı. İki tane hatta üç tane robotun güzel bir şarkı eşliğinde dansları. E, bir yandan ilgi çekici ama zaten bu mesaj e, gruba geldiğinde sen de söyledin, ben de kesin katılıyorum. Ürkütücü boyutu da hiç az değil bu arada.
Evet abi. Çok ürkütücü abi. Bir taraftan da korktum yani. Şimdilik dans ediyorlar. Çok şekerler de bu işler böyle başlar abi.
Yani acaba e, ne bileyim bugüne kadar izlediğimiz yetmişlerden itibaren gelen bir bilim kurgu filmlerinde gördüğümüz birçok şey aslında pandemi dahil. Hepsi hayatımıza bir şekilde girdi. E, artık
Aynen öyle.
daha toplum üzerinde hakimiyet kurmaya yelteneceği şeyleri de görecek miyiz? Umarım görmem. Bana onları hatırlattı ama.
Yani biz görür müyüz ama bilmiyorum ama belki yaşlılığımızda görürüz. Ama maalesef oraya doğru gidiyoruz.
Evet. Gidişat o.
Ama dansları güzel. Dansları güzel. Millet izlesin yani.
Ha, tabii, yok, danslar güzel. Danslar etkileyici. Bizde de bir tane robot vardı biliyorsun. Yere düşmüştü. En son ziyarete gidilmişti hastanede.
Tabii tabii. Hastanede kebap götürdük. Etli ekmek götürdüler ona da ya. Bugün de amma <unintelligible> Canım çekti vallahi onu götür bir etli ekmek yiyeyim ya.
<chuckles> Aa, o da etli ekmek değil mi? Doğru. <chuckles>
Bu kadar konuştuk.
Vay be, tamam.
Konyalılara selam olsun vallahi.
İyi bakalım buradan o zaman Konya'da.
Abi mesela Konya mutfağı diye bir şey var değil mi? Bak Konya mutfağı var.
Var abi, hepsi var ya.
Gaziantep, zaten Gaziantep hani apayrı. Karadeniz mutfağı var.
Evet.
Gaziantep'ten farklı olarak Urfa, Diyarbakır mutfağı var. Yani bizde dediğin gibi Ege mutfağı var abi. Kastamonu mutfağı var. Yani Kastamonu ve Batı Karadeniz mutfağı var.
Trakya'da başka bir şey yapılıyor. Her yerde farklı şeyler yapılıyor abi.
Siirt, Girit. Tabii abi yani bir sürü yerde mutfak var abi. Şimdi bu Er- Ermeni mutfağından alıntı var, Rum mutfağından katkı var. Bir sürü şey var abi. Yani bu nasıl Türk mutfağının tanıtımını yapamıyoruz? Hakikaten buna kafa yormak lazım. Ben ülkeyi yönetseydim, yani federasyon başkanı olmak kaldı. Yani bir de hakikaten böyle bir e, Kültür Turizm Bakanlığı'nda böyle bir şey açardım yani. Mutfağı tanıtım bölümü.
Ya evet, biz kendi aramızda mesela senin de çevrende vardır. Belki sen de yapıyorsundur. Ben bile daha önce yaptım abi. Ee, yemek turizmi dediğimiz şey mesela yemek, köfte yemeye Edirne'ye giden insanlar var. Hafta sonu sadece yemek yemek için Antep'e giden günübirlik, iki günlük seyahat eden insanlar var.
Abi.
Bunu biz kendimiz yapıyoruz ama yurt dışındaki insanlara bunun P R'ını yapmıyoruz yani.
Evet. Evet abi. Tabii abi. Aynen öyle.
Ki orada çok ciddi de bir ekmek var diyelim. O zaman bu haftalık Tatava'yı kapatalım mı?
Kapatalım.
Peki abi, teşekkür ediyorum. Bizi izleyenlere de teşekkür ediyoruz. Önümüzdeki hafta Tatava'da yeniden görüşünceye dek hoşça kalın arkadaşlar.
Bu part bitti. Ama sevgili dostlarım, canım kardeşlerim, başka partlar devam ediyor. Lütfen onları da izlemeye devam edin. Bir abone olun. Bir de şurada hani böyle zil sesi mil sesi var. Oraya da böyle tıklayın hani yani bildirim gelsin. Like'lamayı da ihmal etmeyin. Öpüyorum.